Çeyiz Alışverişim part 13. Devasa bir paketle geldim. İçinde ne var bilmiyorum ve merak ediyorum. Hemen açalım. <laughs> Aslında küçük bir tahminim var ama neyse. Ve bu kargoların bu kadar çok pat patla gelmesini çok seviyorum. Asla bir sorun çıkmıyor o yüzden. Blender setim gelmiş. <laughs> Evet arkadaşlar, geçenlerde yorumlarda bir arkadaşımız bana blender set önerisi sormuştu. Daha henüz almadım demiştim. Aldım. Karaca'nın Mastermade Pro Steel serisini aldım. Açalım. <laughs> Şimdi içerisindeki kesici başlıklara bakalım. Şöyle rende aparatı var. Börek hazırlamak için olan aparatı var. Asıl başlığı da bu şekilde. Bu arada buradaki buton sayesinde takıp çıkartabiliyoruz. O yüzden gayet güvenlikli. Ezici başlığı da bu şekilde. Bu arada şu kısımları tencerelerimizi, tavalarımızı çizmemek içinmiş. Bence mükemmel düşünülmüş. Benim için en önemli başlık. Belki de en çok bunun için kullanacağım. Tabii ki de karıştırıcı başlığı. Bununla ne kekler, börekler, pastalar yapacağım. Bu başlığı buna takıp mikser gibi, ezici başlığa takıp blender gibi, bu gövdeye takıp mutfak robotu gibi kullanabiliyorum. Bence çok iyi. Evet arkadaşlar, blender setimi beğendiniz mi? Aranızda kullanan var mı? Mutlaka aşağı yorumlara yazın. Kendinize çok iyi bakın. Öptüm, bay bay.